Köyler, köylü insanlarımız bizim insanımız. Onlar güçlü olursa, zengin olursa Atatürk'ün felsefesi de buydu.
Babayın arkadaşı. Seni çok seviyor.
Sultan o da. Sultan.
Abi evet. Yani belki farkında değilsiniz ama bugün başkan yardımcılarımın hepsi buradalar. Müdürlerim buradalar. Ne amaçla onlarla birlikte geliyorum? Bu sizlerden aldıklarımızı hayata geçirmek için geliyorum. Ben bir defa gelmedim buraya.
Yok, Allah razı olsun senden. Çünkü yani hakikaten çok hizmet aldık.
Yoksul yetiştim ama.
Ben iyi biliyorum hocam.
Ama o insanlar bana seçim geldi doksan altı bin oy verdiler ya.
Ben, Ben birkaç hasta, hastane yanına vardım, ben iyi biliyorum.
Allah razı olsun hepinizden.
Çünkü sizin bu fren yılında o kadar herkeste giden hastanız var. Biz bunu ödeyecek gayrı hocam. Ödemek zorundayım.
Adama baksana, tek kıskandığım adam.
Başkanım merhaba başkanım, hoş geldin. Nasılsın başkanım? Nasılsın başkanım? Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Bu yeni yol yaptırdın ya, sana onu teşekkür etmeye geçen de unuttum. Ben yetmiş yaşındayım. Ben, bizim orada bir tarla var. O yolu yaptırdın. Oraya gidip gelmeye illallah ediyordum. Buna dedim ki ya böyle, ya dedi orayı yaptıracağız biz de, aklımda dedim. Şimdi yapıldı, gideyim geleyim ben o gün hep dua ettim. Ya size yaptırana.
Dua ettik ama çakıl yok mu hocam? Çakıl diyorum, yol çok güzel. Uçak gider şimdi Allah var.
Yok. Kaç yıldır yapılmıyordu.
Ama bu üç araba şey olsun yeter bize orada.
Bakın az önce konuşurken anlattım. Emin olun bu belediyedeki para sizin paranız.
Evet, tabii canım.
Yani daha her şeyi yapabilecek potansiyeli var bu belediyenin. Ama gelinen noktaya bakın, iki yüz kırk milyon bütçe üç milyar doksan altı milyona çıktı. Tabii bunun tek bir nedeni var. Birilerini zengin etmezsen, halka dağıtırsan bu para birikir belediyede. on iki katı geçti. Bu sadece gece gündüz çalışma ile ilgili bir olay. Ha, çok mu e, yorulduk? Elbette ki yorulduk ama insana mutluluk veriyor. Çünkü ulaşmadığımız köy kalmadı.
Sizden de başkanım.
Hadi güle güle hocam, Allah işini rast getirsin, yolun açık olsun.
İnşallah tekrar nasip eder başkanım.
Başkanım tekrar ayağına.
Kızarıyor. Bir de yara oldu ya oraya. O yaradan mı acaba diyor.
Yukarı bak. Yukarı, yukarı, tavana.
Sırtım ben çok ağrıyor. Kalbim ağrıyor bazen oğlum. Nasıl olacağım? Uyku uyuyamıyorum.
Varsa kız onun Tarsus'ta bakmak zorunda.
Nerede duruyorsunuz siz Tarsus'ta?
Sağ şeyde, belediyede.
Öyle e, müsait oluyor musunuz her hafta içi böyle?
Hafta içinde öğlen saatlerinde on iki ile bir arası yemek saatinde bakıyorum.
Öyle.
Hocam bu tarih yapın bana yeter.
Tek halim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hocam hoş geldin. Hoş geldin. Kadınlar daha hocam. Kadınlar daha güçlü. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, siz nasılsınız? Allah'a şükürler olsun dört buçuk yılda belediyenin bazı imkanlarını kullanarak palazlanan kimse olmadı. Ama halk menfaati oldu burada. Bugün düşünün, Sosyal Hizmetler Yönetmeliği kuruldu. Kanserli hastalarımızın akıllı ilacı veriliyor. İşitme cihazı alınıyor yaşlı insanların. Tekerlekli sandalyesinden akülü sandalyeye kadar her türlü ihtiyaç veriliyor. Yerel yönetimlerde var olanlar halka nasıl eşit dağıtılırsa köyüdür, hani bir kırsal kesim köyü ya da kentteki mahalle ayrımını yapmadığınız takdirde ortadan kalkar. Geçmiş dönemlerde beş yılda otuz kilometre bile asfalt yapılmamış, bizim dönemde altı yüz kilometre yapıldı. Hayır duanızı eksik etmeyin. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Sağ olun.